Merhaba sevgili bahçe dostları. Bugün Uludağ'ımızdayız. Uludağ'ımızın o güzel temiz havasını çekmek ve güzel florasından çiçekler toplayıp örnekler almaya geldik. Ve burada size Uludağ'da oldukça yaygın olan ve halk arasında altın otu olarak bilinen Helichrysum arenarium'un tanıtmak istiyorum. Bu ot Anadolu'da çok bilinen bir ot, altın otu. Özellikle toplayıp tersten astığınız zaman bu otu kurutup çok güzel evinizde hem süs olarak hem de çok güzel kokusundan sinek kovucu olarak da faydalanabilirsiniz. Çayı da içilen bir ot, altın otunun. Böyle küçük bir dal alıp sıcak suya koyarsanız 3-5 dakika demlendikten sonra biraz acı ama balla tatlandırarak içebilirsiniz. Birçok faydası olduğu yazılır çizilir. Siz fazla içmemek şartıyla değerlendirebilirsiniz. Altın otu özellikle kurutma çiçek olarak çok kullanılan bir çiçektir. Bunun için de yapılacak şey şu: tepe üstü astınız, böyle demet şeklinde bağladınız. Bir süre sonra çok güzel kuruyor ve uzun zaman, en az bir 2-3 yıl o kuru çiçekler çok canlı bir şekilde kalıyor. Çok da güzel kokan bir ot. Evet, altın otunu değerlendirmenizi özellikle çevrenize dikkatle baktığınızda ya da eğer Bursa'da yaşıyorsanız Uludağ'a geldiğinizde çokça rastlayacağınız altın otunu değerlendirmenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.